Birinci eşitlikten y çarpı z'yi sol tarafta yalnız bırakırsak y çarpı z eşittir eksi 6 bölü x olacaktır. Y çarpı z 3'ten büyük eşitse buraya büyük eşit 3 yazabiliriz. Bu arada y çarpı z 3'ten büyükse pozitif olduğu kesindir. Bu çarpımın negatif olması x'in negatif olmasını gerektirir. Yani şurada x negatif. O zaman karşı tarafa çarpı olarak geçtiğinde eşitsizlik yön değiştirecektir. Yani eksi 6 küçük eşit 3x olacaktır. Buradan da her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x büyük eşit eksi 2'ye ulaşırız. Daha önce tespit ettiğimiz üzere x negatif idi. Dolayısıyla küçük sıfırı da yazarak çözüme ulaşmış oluruz. Doğru cevap E seçeneğidir.